Tekrardan <laughs> merhabalar. Bu sefer de şirketiniz hakkında sormak istediğim birkaç soru var benim.
Evet.
Yani mesela şirket olarak hedefleriniz neler? Şimdi Rise Online oyunu var elimizde, sayıyorum ben artık alfada olsa.
Evet. Evet.
Bundan sonra hani başka oyun geliştirme düşünceniz var mı? Yoksa sadece Rise Online üzerine mi yoğunlaşacaksınız?
Öncelikle elimizdekini en iyi hale getirene kadar tabii devam edeceğiz. Belirli bir, yani tatmin edici düzeye geldikten sonra tabii ki yeni projelerimiz olacak. Rise Online World bizim yani firmamızın ilk projesi, göz bebeği yani bir nevi. Bu yüzden bu oyunu öncelikle, yani aslında bizi tanıtacak olan, firmayı tanıtacak olan da bu oyun. O yüzden iyi hale getirmemiz lazım öncelikle.
Evet, doğru.
Sonrasında yani tatmin edici düzeye getirdikten sonra çok farklı projelerimiz var. Tabii hepsine burada değinemiyorum ama bunun müjdesini verebilirim. Farklı oyunlarla yine karşılarında olacağız oyuncuların.
Evet, insanların <laughs> onları da merakla bekleyeceğine inanıyorum. Çünkü yani şu anda gördüğüm kadarıyla bu oyundan herkes çok memnun görünüyor alfada olmasına rağmen.
Evet. Çok eksiğimiz var ama toparlayacağız.
Evet.
Yani şu haliyle bile şu an daha çok yalın halde. Ben projenin ilk başlardaki halini de hatırladığım için yani 3 yıl öncesine bakıyorum. Arada dağlar kadar fark var. Bundan da 3 yıl sonra veya 2 yıl sonra yine arada dağlar kadar fark olacağına eminim.
Nerede dağlar kadar fark olacak. Doğru.
Çünkü bunu tecrübe ettim ben. Oyuncuların da aynı şekilde tecrübe edeceğine inanıyorum.
Evet. Şirket olarak peki vizyonunuzdan, misyonunuzdan birazcık bahsedebilir misiniz? Bizi ilgilendirdiği kadar.
Evet, yani Rokosoft'un asıl hedefi şu, yani Türkiye'de oyun sektörünü geliştirmek aslında.
<laughs> Hı hı.
Maalesef ülkemizde bu sektör çok geri durumda, özellikle Asya'ya veya Avrupa'ya göre.
Evet, Asya'ya kaptırmış durumdayız şu anda.
Tabii Asya'yla hani yarışmak zordur ama yani kendi yani ülkemizde maalesef bu sektörün çok geride olması üzücü.
<laughs>
Bunun nedeni sonucun hemen alınamaması. Yani yatırım yapılsa da çok uğraşlar verilse de çok emek harcansa da yıllar sonra emeğinizin karşılığını alabiliyorsunuz. Yani çok büyük firmalar bile çok geç alabiliyor emeklerinin karşısında. Biz mütevazı bir ekibiz. Yeni bir ekibiz ama çalışanlarımız, personellerimiz tecrübeli insanlar hepsi. Tecrübeli bir ekipten oluşuyoruz. Tamamı değil ama çoğu tecrübeli ve çoğu 30-35 yaş üstü ama arada çok genç çalışan arkadaşlarımız da var, ekip üyeleri de var.
Hı hı.
Biz onların enerji kattığına inanıyoruz bize. Genç arkadaşlarla çalışmayı çok seviyoruz o yüzden.
Yaşlı arkadaşlarımızın, yani tecrübeli olanların tecrübelerinden, genç arkadaşların dinamizminden faydalanıyoruz, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Bu şekilde de ben firmanın da ileride çok işler başaracağına eminim. Yani oyun sektöründe özellikle.
Evet. Ya bence bir şirketin içinde genç bir dinamik olması çok önemli. Özellikle yeni işe başlayan bir insan olarak söylüyorum bunu size.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yani gençlere şans verilmesi çok önemli. O yüzden teşekkür ediyorum size gençler adına.
Hı hı,
Şimdi ben biraz izleyicilerden sorular almak istiyorum açıkçası.
hı hı.
Var mı sorumuz?
Aslında birçok değineceğimiz konular olacaktır. Eminim siz hazırlamışsınızdır ama
Evet.
kullanıcılardan, yani izleyicilerden bir soru alalım. Özellikle geçtiğimiz konularla ilgili olursa daha iyi olur.
Evet.
Çünkü belki soracakları soru sizin sorularınız arasında.
Evet, ileride soracak olabilirim. Bayağı bir sürü soru hazırladım ben, merak etmeyin.
Evet, yani e, zaman zamanımız çok.
<laughs>
Birçok soru sorabileceksiniz. Yani daha sağlıklı olur. Şu an geçtiğimiz konularla ilgili sorarsanız hem bölünmemiş oluruz.
Evet. Aynen.
Hatta hatırlatma yapabilirsiniz isterseniz hangi başlıklardan bahsedip.
Oyun Yo, soruyorlar zaten sürekli soru.
Soruyorlar mı?
Ben şimdi arada baktım.
Evet, şu an. <laughs> Evet.
<laughs> Evet, sanırım oyunda seviye kasmayla alakalı bir sorumuz var.
Hı hı hı.
Oyunda seviye sınırımız olacak mı? Ya da bu güncellenecek mi diyeyim?
Evet, tabii ki bir seviye sınırı olacak. Şu an için planlanan 70 seviye.
Hı hı. 70.
Tabii bu net değil. Şu an verilen, yani oyun içi verilen bilgilerin hiçbiri %100 bir bilgi değil. Çünkü oyun hala test aşamasında.
Tabii alfa. Hı hı.
Her ne kadar biz planımız bu şekilde desek de MMORPG, özellikle MMORPG veya herhangi bir oyun alanında bile, yani farklı türdeki bir oyunda bile değişebiliyor, planlar değişebiliyor.
Tabii.
Yani yarın bir gün farklı bir sınıfın entegresi sağlandı. Örneğin Arcane Mage gibi ya da farklı az önce bahsettiğim Rogue sınıfına Trickster gibi bir sınıfın eklenmesi olursa çok daha farklı bir seviye olabilir. Yani 70 olmaz, 75 olur ya da 65 olur, 64 olur, 68 olur.
Hı hı.
Yani ama şu aşamada düşünülen 70 veya bu civar.
Peki maksimum seviyede oyunun gelişmesi etkili olacak mı? Mesela şimdi 70 ile başladık.
Hı hı.
Oyun açıldı, beta'dan da çıktı, 70 ile başladık diyelim. Ama sonra işte bu seviyenin artması gündemde olacak mı?
Hı. Tabii zamanla oyuna gelen güncellemelerle birlikte seviyeler de artacak ama sürekli sürekli seviye artması, yani maksimum seviye artması gibi bir durumda söz konusu değil. Ne zaman olur? Biz zaten oyun içine farklı yenilikler de katacağımız için maksimum seviyeye ulaşan oyuncu sıkılmayacak. Yani sezonlar olsun, diğer turnuvalar olsun.
Hı hı.
Yine farklı lig tarzında düşüncelerimiz var. Farklı yani serverlar arası ligler olacak. E, yani Şampiyonlar Ligi tarzına kadar düşünebilirler arkadaşlar, izleyen arkadaşlar. Çok farklı düşüncelerimiz var. Yani onların olabildiğince eğlenmesi için elimizden geleni yapacağız. Elimizden gelen eklentileri, yenilikleri sağlayacağız biz oyuna.
Evet, başka soru alalım. Sınıflara ek meslekler olacak mı?
Evet, herhalde daha çok var mı?
Mesleklerden biraz daha ileride bahsedeceğim ben. Çok da şey vermeyin.
Bu bir bakın isterseniz.
<laughs> Var var. İleride mesleklerden daha çok bahsedeceğim ama buradaki soru asıl sınıflara özel meslekler olacak mı?
Sınıflara özel bir meslek yok.
Anladım.
Aslında MMORPG'de sınıfa özel meslek de yok.
Evet. Hı hı.
Ama yani bu kısıtlamak olur sınıfa özel meslek yaparsak.
Tabii.
Free bir meslek sistemi olabilir. Şu an için düşünülmüyor. Çünkü dediğim gibi yalın halde sunmak istiyoruz.
Hı hı.
Ekleyemeyeceğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Ama oyunu yalın halde oyuncuların herkesin rahatça oynayabileceği bir halde sunmak istiyoruz. Çünkü belirli bir keşif süreleri olacak zaten. O sürede sıkılmayacaklar. Hani çok süre geçmiş olsaydı, yenilik gelmemiş olsaydı tabii ki bunları zorunlu olarak getirmemiz gerekirdi ki belki bu dönemlerde gelecek ilerleyen zamanlarda.
Bekliyoruz o zaman.
Evet, yani eğer crafting ile ilgili soruyorlarsa crafting ile ilgili de planımız var ama şu aşamada değil tabii ki.
Hı.
Hani ilerleyen aşamalarda güncelleme olarak düşüncemiz var. Yani projeye dahil düşünceler var. Yani farklı farklı mesleklerle oyuncuların genel tabiriyle crafting yaparak farklı alanlarda zırh olsun, silah olsun, takılar olsun ya da başka şeyler olsun. Bunları kendileri üretebilecek, satabilecekler. Yani bir nevi aslında rol yapma oyununun gerektirdiği şeylerden biri.
Evet. Gerekliliklerini.
Yani olabildiğince gerçek hayata uygun olması gerekiyor. Gerçek hayatta da bu tarz şeyler var. Mesleğini yani kazancını farklı şeylerden sağlayanlar var.
Evet. Ya oyunun içinden paramı kazanacağım.
Tabii, evet. Ama dediğim gibi ilk aşamada değil.
İlk aşamada değil. Okey. Soru. Evet. Evet. İzleyiciler girmede sıkıntı yaşayıp yaşamayacaklarını merak ediyorlar. Yani sunucularınız kaç kişilik olacak?
Ha, anladım. Oyuna erişim konusunda sıkıntı yaşarlar mı?
Evet. Hı hı.
İlk açıldığında illaki bir <laughs> sıkıntı yaşayacaklardır. Yani izdiham olur.
Evet.
Hani bu Black Friday gibi olur.
Ya o da birazcık test gibi ya sonuçta. Hani ne kadar oyuncu girecek?
Yani herhangi bir mağaza önünde Black Friday Zamanı geldiği gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
İlla ki kopmalar, bağlantı sorunları yaşayacaksınız. Bunu kesinlikle
Rise Online Black Friday'i.
hiçbir firma garanti edemez. Çok büyük firmalar, ben isim vermeyeceğim ama takip edenler bazıları bilir.
Hı hı.
Ya çok sıra saydırırlar size, böyle binlerce, yüz binlerce kişiyi beklersiniz ya da girişlerde ya da bazı şeylerde kopukluklar olabilir.
Evet.
Ama zamanla oturacaktır. Yani biz tabii nasıl olsa bunlar olağan deyip öyle boş vermeyeceğiz.
Tabii.
Yani tabii ki bunların da en stabil hale gelmesi için elimizden geleni yapacağız ama tabii dediğim gibi bir yere kadar.
Tabii ya ilk giriş tabii ya ilk giriş zaten bir limit testing'tir.
İlk giriş izdiham olacak. Yani ona hazırlıklı olsunlar.
Evet. Çünkü herkes hem aynı anda giriyor hem şey oluyor. Tabii ki illa bir sıkıntı ilk girişte olacaktır ama
Evet. Yani mob keserken bile bir yaratığa böyle hurra 100 kişi, 1000 kişi saldırabilirler.
<laughs> doğru.
<laughs> Ona hazırlıklı olsunlar.
Evet.
Ama işin eğlencesi de bence o.
Evet. Ya insanın o kalabalığı görmek de bence hoşuna gidiyor açıkçası.
Yani tabii tabii.
Çünkü uzun zamandır hep beraber bir MMORPG oynayamadık <laughs> Türkler olarak. O yüzden şimdi girdiğimizde o yoğunluğu yaşarız, o heyecanı yaşarız ama böyle bir herhalde bir iki haftaya düzeltirsiniz diye düşünüyorum.
<laughs> Bakalım. <laughs> Tabii kısa sürede düzeltiriz biz.
Hı hı.
Yoğunluğa da bağlı tabii.
Son bir soru var. Aşırı merak ediyorlarmış. Evet, bekliyorum soruyu. Karakter kontrolünü merak ediyorlar. WASD ile mi gidecek karakter, yön tuşlarıyla mı, ne yapacak? Mouse'la mı hareket ettireceğiz?
Kendileri belirleyebiliyorlar. Bunu kendileri belirleyebiliyorlar. Yani biz olabildiğince
Hı hı. Ama klavye odaklı mı, mouse odaklı mı?
hareket olarak, yani tabii ki left click'le de, yani sol tıklamayla da hareket edebilecekler.
Hı hı. Evet, hareket.
Klavyeden WASD tuşlarıyla da hareket edebilecekler.
Ha, istediğimiz gibi yani.
Yani iki şekilde hareket mekanizması var.
Evet, iki şekilde.
FPS oyunlarındaki gibi WASD ile de hareket edebilirler.
Evet.
Yani kendileri ayarladığı sürece sıkıntı yok. Bunun yani ayarlar menüsünde mevcut.
Peki, çok teşekkür ediyorum sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim.
Şimdi kısa bir aramız var. Aradan sonra oynanışla alakalı daha çok soruyla tekrar karşınızda olacağız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için şu ana kadar.